Bunlarda video çekemedim arkadaşlar, niye biliyor musunuz? Arkadaşlar telefonum tamirdeydi. Telefon bozuluydu. Arkadaşlar tamir, tamir ettirdik. Kavuşturma size. Yine karta geliyor. O da arkadaşlar bu. Kostümüyle birlikte geliyor. E, kostümüyle birlikte geliyor arkadaşlar bu. E, geç var paralı ama. Senin birlikte iş alacaktık yani. Kıyafet alacaktık ya. Ben verdim. Kıyafet alacağımı. Bunu değil. Arkadaşlar bir iddia koyacağım. Yani kazanırsam ooo. Barley'nin kostümünü kırdılar arkadaşlar. Neyse Edgar'ın kostümüne bak kostümüne bakalım. Of, Doktor Edgar. Arkadaşlar bir, bir iddia koyalım. Ee, sizden e, yorumlara bakıyorum. Yani bana bakmak istemiyorum ama e, birinizden demişsiniz yani e, biriniz demişsiniz bazı eğer beş kilo alamazsan bunun kostümünü al demişsiniz. Hem de en pahalı kostümünü al demişsiniz. Bu bakalım bir. Oo. Bu da var arkadaşlar, en pahalı. Arkadaşlar en pahalı kostüm bu zaten. Bunu hemen e, bazı da beş tane kilo alacağım. İnşallah alabilirim. Tek savaşları demişsiniz. Hemen ben de şunu şey yapayım. İşte görevli şey yapacağım işte bunun sizinle birlikte. Yani bazı eğer beş tane kilo alamazsam Lulu'nun kostümü geliyor. Şunları alalım. Gel lan buraya. Gel gel gel. Lan Bonnie misin nesin? Secret line. Line. Ananı avradını sikeyim. Ananı avradını arkadaşlar bunu, bunu saymasak. Sayacağız arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Buradan Lulu'ya bir tane şey, şey alalım o zaman. Kostüm alalım da. Seviyesini yükseltelim. Çünkü e, pahalı ya. Daha gö görevler olacak. E, bir daha bakalım yorumlara. Abi demişsiniz. E, yer Ee, şey neydi ama yani arkadaşlar ben bir tane görev buldum. Yani eğer şeyde yani birinci olamazsan Lou'nun kostümünü al demişsiniz yani. Arkadaşlar ne Lou'u seversiniz ya? Tamam alacağım. Sen yeniler gelmiş. Ha. Bunun kostümünü al demişsiniz arkadaşlar. Ben de alacağım, merak etmeyin. Kim arkadaşlar? Kim demişsiniz? Erpin böyle. Arkadaşlar Erpin kostümünü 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 da var yalnız. Bakın. Hepsi Lou'ya değil ki. Bence Erpin'e değil ya. Birinci olmaya çalışacağız. Birinci olmaya çalışacağız. Sen arkadaşlar. Yani arkadaşlar devam ediyoruz diyecektim. Dynamike gördüm orada. Geber Dynamike. Geber geber. Tamamdır. İlk günümüzü aldık. Hangiden? Aha. Hey, Hank'imiz var. Hank'i de aldık. Tamamdır. Birinci olmam lazım arkadaşlar. Yoksa Lou'nun kostümünü alacağım. Hiç olur arkadaşlar birinci. İki el firma bir yana gelmemeliydi. Gelirse yapıştırırdı. Cenaz ne yapıyorsun sen? Ha? Şöyle al. Son kişi neredesin? Aa, son kişi bırakmış şans satayım. Geber aslan sana be. Yapıştır. Arkadaşlar Alfa'yı da aldık. Birinci de olduk. Sonra köre göre görelim bakalım. Yakında sans çıktı. İyi. Sonra görevi görelim arkadaşlar. Hop yani ya Brock'la o üç tane kill alamazsan Lou'nun kostümünü al. Arkadaşlar Lou <laughs> tamam. Brock da alacağım. Kaç tane daha? üç tane kill. üç tane kill nerede alınır? Çok. Oo yeni gelmiş herhalde bu. No. üç tane kill. Tamamdır arkadaşlar, hallederiz. Şimdi.
üç tane kilo hallederiz şimdi arkadaşlar. Görevli görevli şey yapacağım. Görevli ko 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 kostüm arkadaşlar bu. Şu Lu'nun kullandığı kostüm var, güzel. Alasınlar zaten kostümü de. Ha, bir tanesini hallettik. Oo, iki tane halletmişiz. Şu son bir tane. Neredesin lan? Ha. Evet arkadaşlar, buranın kostümü yaptık. Yani görevini hallettik. İlk tane bir tane kiralamışlar sizin, sizin için. İlgili almaya çalışacağım. Oy da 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 sonra adam aldım. Hoppa. Pro X. Pro Pro. Biz proyuz. Roblox ailesi pro'dur. Yani öyle dandik oynamaz. Öyle oynamaz yani Roblox ailesi. Değil mi arkadaşlar? Yani arkadaşlar kaçın alanı kaldı biliyor musun? Kaçın alanı kaldı bilmiyorum. Arkadaşlar bunlar ben baya baya güzel oynuyorum arkadaşlar. Şu geçen sene kutu var arkadaşlar. Kutuyu ben ber berbat oynuyordum ama yıldızı çok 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 zor oynuyorum arkadaşlar. on tane kilom var şu an. Evet, bu görevi de hallettik. Başka görev var mı? Abi şeyine beş kilo alamazsan yeni kostümünü alacağız. Tamam arkadaşlar. Yeni kostüm varmış. mister P'nin kostümünü al. Tamam. mister P'nin kostümünü alırız. Ha arkadaşlar işte bakın böyle şey yapın işte. Böyle şey yazın işte. Yok Lu'nun kostümü, yok şunun kostümü. Şu Lu'dan başka bir şey bilmiyorsunuz siz ya. Neyse. Ben diyorum arkadaşlar. Yani alamazsam hani mister P'nin kostümünü alacağım arkadaşlar. Size söz, söz veriyorum. beş tane kill almam lazım. Oo, alamayacağım kesin. İnşallah alırız. beş kill. Şu bir. Ana ne yapayım? Arkadaşlar bir başlamıştık ya. Neyse. Lu'ya yaptığımız gibi şey mister P'yi de yükselteceğim arkadaşlar.
Yani İlan kostüm almak zorunda değilim yani. İlan kostüm almak zorunda değilim arkadaşlar. Ay ay gelmiyor mi? Ne pahalı mı arkadaşlar? En en ucuz mu? Bana karar verin siz. Yani en pahalı da yani en pahalı mı en ucuz mu? Ona göre ben video dışı alacağım. Gol koyuyorum arkadaşlar. Yok arkadaşlar, size bir soru. mister P'nin P'nin kostümleri mi güzel yoksa Lou'nun kostümleri mi güzel? Yorumlara yazın. Ya da yani Lou'nun kostümü güzel de, de derseniz like atın. Eğer mister P'nin kostümleri derseniz abone olun. Hadi bakayım canlarım. Hadi benim ailem bakın. Benim ailem güzeldir. Ee, arkadaşlar son görevi de halledeceğiz. Şimdi dur. Tamam. İsmini de yükselttik. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Son görev Daryl'la. Eğer kill alamazsam size söz, iPhone'un yeni, yani iPhone'un en güzel kostümünü alacağım. Size söz veriyorum bugün. Hatta Lou'nun, yani Lou demişim, dur bir dakika. Hangisi güzel? Ona göre iş yapacağım. Ona göre oynayacağım. Yok. Koltuğuna bakalım. Bunu koca güzel ama arkadaşlar, pahalı kostümü. Bakın. Bunu alacağım işte. Ben de. Bunu alalım arkadaşlar. Çünkü o koltuğun kostümleri var da. Şimdi arkadaşlar kostüm kostüm sonra bayağı kostümler şimdi de. Şimdi arkadaşlar en pahalı kostümler ne acaba? Oha. Yıldız şeyli. Bunun en pahalı kostümü ne? Bu bu. Yani bulmuş. Brock'un en pahalı kostümü. Of.
Bu. Süper. Yani arkadaşlar Daryl'la yapamazsam bir tane kostüm alacağız. Eh, hangi kostüm alacağız? Hepsi birbirinden güzel. Bakalım. Aa, dur dur. Aa, dur dur. Dur dur dur. Hesaplaşma yapacağız arkadaşlar. Yani ilk hani üç tane kill almam lazım Daryl'dan. Bu son görevim zaten. Tamam. Oo, Türkmüş bu. Alırız, sıkıntı değil. Birinci killimizi aldık. Tamam bakayım kill aldım. Evet arkadaşlar. Bunlara bakıyorum. En çok Golden Gun'u beğenmişsiniz. Golden Gun'u alacağım şimdi. Ama arkadaşlar ben beğenmedim. Yani kostüm alacaktım da. Neyse boşver. Golden Gun güzel zaten. Kostümleri. Bunu alırsam bunlar bunlar otomatikten geliyor zaten. Ama koltuğun kostümünü beğenmişsiniz arkadaşlar. Ve alıyorum. Geldi. Hoş geldin ailemize. Şimdi seç. Uy, ben bunu niye baştan açmadım arkadaşlar? Bunun şey rozeti de var. Gitti. Her neyse arkadaşlar videomuzun burada bir dakika arkadaşlar. Koltuğu verelim artık son adı işi. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.